Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tatillerini tamamlayan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti yeniden İstanbul'a dönmek için konsantre olmaya başladı.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Fahriye Evcen adeten kocası Burak Özçivit'in izinden gidiyor.
Stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my Yeah, I got what it takes.
Özçivit Kurtuluş Osman dizisinde öncesinde at binme, kılınç kullanma dersleri almış ve form tutmuştu. Şimdi benzer bir yolda Fahriye Evcen geçiyor.
Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never changed.
Akça Hatun karakteriyle Alparslan dizisinde izleyicinin ve oyuncu hazırlıkları ekranda başladı.
All the squad here to play, and I got something to say, yeah.
At binme ve kılınç kullanma konusunda eğitimler alan oyuncu fotoğrafları sosyal medyaya yansıdı. Yeni sezonda iki ünlü oyuncunun tarihi yapımlarda boy gösterecek. Burak Özçivit Kurtuluş Osman dizisinde üçüncü sezonunda başlayacak. İlk iki sezonda çok başarılı işler ortaya koyan oyuncu hayranlarını mest etmişti. İşte kendisini gösterme sırası Fahriye Evcen'e geldi. Oyuncu dört yıldır ardından yeniden setlere bomba gibi bir dönüş yapacak.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of